Basın mensupları, şimdi aşağı inerken öğrendim. Yine Kuzey Irak'taki harekatta iki şehidimiz var. Pençe Yıldırım Harekatı'nda. Mehmet Kırmızı ve Müslüm Toprak. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Acılı ailelerine ve milletimize Allah sabır versin. Değerli basın mensupları, yarın bir Mayıs. Sözlerime başlarken işçinin, emekçinin bayramı bir Mayıs'ı kutluyoruz. Bu yılda bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü salgının gölgesinde kutlanıyor. Salgın döneminde tüm kesimler gibi emekçilerimiz de can ve mal kaybına uğradı, ağır bedeller ödedi. Önümüzdeki yıllarda bu salgından kurtulduktan sonra bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü meydanlarda hep beraber büyük bir coşkuyla kutlayacağımıza inanıyorum. Değerli basın mensupları, Mart başında salgın büyük ölçüde kontrol altına alınmıştı. Vaka sayıları günlük on binlerin altındaydı. Ekonomide açılma süreci başlamıştı. Ancak devleti yönetmeyi bilmeyen Erdoğan'ın lebalep parti kongrelerinden bir ay sonra Türkiye'miz salgında üçüncü zirveyi yaşamaya başladı. Son zirve öncekilerin çok ötesinde bir yıkıma sebep oldu. Erdoğan'ın lebalep kongrelerini tamamladığı yirmi dört Mart'tan bu yana dokuz bin iki yüz yetmiş beş canımız aşısı yani çaresi olan bir virüs nedeniyle yaşamını yitirdi. Sevdiklerimizi kaybettik. Büyük acılar yaşadık. Türkiye'de popülist, gerçekleri çarpıtarak yalanı hakik-, hakikatmiş gibi sunan, kendi siyasi çıkarlarını her şeyin önüne koyan yöneticiler halkımıza büyük bedeller ödetmeye devam ediyor. Dünya açılmaya başlarken biz kapanmak zorunda kaldık. Erdoğan şahsım hükümetinin beceriksizliği sonucunda dün akşam on yedi günlük bir kapanma süreci başladı. Bu kapanmanın tam bir kapanma olup olmadığı elbette tartışılır, yollar dolu. Ancak geldiğimiz noktada tedbirlerin sıkıştırılması ve kapanmanın kaçınılmaz olduğunu görüyoruz. Bu tedbirlere başta ülkeyi yönetenler olmak üzere herkes uymak zorunda. Kuralı koyan kurala uymadığında tüm fedakarlıkların boşa gittiğini yakın zamanda gördük. Aşı sürecinde de ciddi fiyaskolar yaşadık. Ülkeyi yönettiğini iddia edenleri aşı çeşitlendirmesine gidin diye defalarca uyardık. Kulaklarını tıkadılar. Şimdi bunu yapmamanın bedelini aşı tedarikinde sıkıntı yaşayarak ödüyoruz.
Bu kapanma döneminde yaygın bir aşılama için elimizde yeterli aşı olmadığını artık görüyoruz. Diğer taraftan tedbir ve destek dengesini kurmak, insanımızı canıyla cüzdanı arasına sıkıştırmamak, elbette devletin ve devleti yönettiğini iddia eden Erdoğan şahsım hükümetinin görevidir. Anayasamıza göre Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir hukuk devletidir. Yine anayasamıza göre devlet, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamakla görevlidir ve yine anayasamıza göre devlet esnaf ve sanatkarı koruyucu, destekleyici tedbirleri alır. Yani kapanma kararıyla birlikte yurttaşlarımızın ihtiyaç duyduğu destekleri sağlamak hükümetin, Erdoğan şahsım hükümetinin anayasal görevidir. Ancak hükümet kapanma kararını açıklarken mağdur olacak kesimlere ve asgari yaşam şartlarını sağlamakta güçlük çeken yurttaşlarımıza hangi destekleri vereceğini açıklamadı. üç dört gün boyunca bir kaostur gitti. Dün son derece yetersiz, göstermelik, yalan yanlış bir takım kararları müjde diye patlatmaya çalıştılar. Salgının ilk gününden bu yana akran ekonomiler içinde Meksika ve Mısır'ın ardından yurttaşlarına bütçesinden en az destek veren hükümet Erdoğan şahsım hükümetidir. Bize benzeyen ekonomiler vatandaşlarına milli gelirlerin ortalama yüzde dördü kadar doğrudan destek verirken Erdoğan şahsım hükümeti bunun yarısı kadar bile destek vermemiştir. Türkiye bu süreçte yurttaşlarına kendi akranlarının ortalaması kadar destek verebilseydi iki yüz iki milyar lira bütçeden para ödemesi gerekirdi. Oysa hükümetin kendi rakamlarına göre on beş Nisan itibariyle verilen destek altmış milyar lira civarında kalmış. Bunun da yalnızca altı buçuk milyar lirası bütçeden verilmiş. Geriye kalan işsizlik sigortası fonundan, yani işçinin kumbarasından ve yurttaşlarımızdan I B A N numarası gönderilerek toplanan bağışlardan karşılanmış. Türkiye G yirmi üyesidir. Bununla övünüyoruz. Güçlü bir ekonomidir. Yurttaşlarımıza en az ekran, e, akran ekonomiler kadar bütçeden destek vermeliydi Erdoğan şahsım hükümeti. İnsanlarımızı borca batırarak zora düşürmemeliydi. Ama bunu yapmadı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz iktidarda olsaydık bunu yapardık. Milletimizi borca batırmak yerine sıkıntılarını hafifletirdik. Ülkemiz pandemi sonrasında küresel ekonominin sunacağı yeni fırsatları çok daha güçlü bir şekilde değerlendirme imkanına kavuşurdu.
Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Masası olarak kendi alanında uzman, değerli milletvekili arkadaşlarımızla bu kapanma döneminde ve ardından gelecek günlerle ilgili olarak alınmasını gerekli gördüğümüz tedbirleri bir paket haline getirdik. Paketin ismini de Sen Sağlığını Koru, Ben Destek Olurum Türkiye'm olarak belirledik. Hükümete yol göstermek ve Türkiye'nin önümüzdeki günlerde halkçı bir iktidar elinde nasıl yönetileceğinin ipuçlarını vermek üzere bu görüşlerimizi kamuoyuyla, bu tedbirleri kamuoyuyla paylaşıyoruz. Her şeyden önce Türkiye böyle bir paketi uygulayacak imkan ve kaynaklara sahiptir. Sadece bu yılın ilk üç ayında bütçe yirmi üç milyar lira fazla vermiştir. Faiz dışı fazla ise yetmiş iki milyar liradır. Bütçede yandaşı değil, halkı önceleyen bir kaynak tahsisi yapmak mümkündür. Bütçe imkanları sonuna kadar halkımız için kullanılmalıdır. Bunu belirttikten sonra alınması gereken önlemleri sıralamak istiyorum. Bu kapanma döneminde pandemiden etkilenen esnaf ve ticaret erbabına gerçek veya götürü usule tabi olup olmadığına bakılmaksızın Nisan, Mayıs, Haziran aylarını kapsayacak şekilde üç ay için aylık dört bin liradan toplam on iki bin lira gelir desteği bütçeden ödenmelidir. Yine üç ay için büyük şehirlerde aylık üç bin T L'den toplam dokuz bin lira, büyük şehir olmayan illerde ise aylık iki bin liradan toplam altı bin lira kira desteği esnaf ve ticaret erbabına verilmelidir. Eğer iş yeri kira bedelinin kira desteği tutarının altında kalması kalıyorsa o zaman kira desteği iş yeri kira tutarı kadar ödenecektir. Yeme içme sektöründe faaliyet gösteren firmalara iki bin on dokuz yılında bildirdikleri yıllık net hasılatlarının yüzde sekizi kadar on bin liradan düşük, elli bin liradan fazla olmamak kaydıyla bir ciro desteği derhal bütçeden ödenmelidir. Günlük ücret ve yevmiye ile çalışan ve kapanma sürecinde evde kalmak zorunda olan, evde çalışanlar dahil, seyyar satıcılar dahil, hepsi sosyal koruma kapsamına alınmalıdır. Sosyal koruma sistemine kayıtlı ihtiyaç sahibi tüm ailelere Mayıs ayında net asgari ücret kadar, yani iki bin sekiz yüz yirmi altı lira gelir desteği, sosyal destek sağlanmalıdır.
Aylık geliri asgari ücret ve altında olan hane halklarının kredi kartı borçlarının hesap kesim tarihleri tam kapanma dönemi olan Mayıs ayından bir ay sonrasına ertelenmelidir. Kapanma döneminde herhangi bir geliri olmayan vatandaşlarımızın doğalgaz, elektrik, su ve internet borçları devlet tarafından karşılanmalıdır. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanma koşulu olan son üç yılda dört yüz elli gün prim ödeme ve son altmış gün kesintisiz hizmet şartı bu dönemde kaldırılmalıdır. Ücretsiz izinle çalışanlar kısa çalışma ödeneği kapsamına alınmalı. Kısa çalışma ödeneğinin alt limiti Mayıs ayı için net asgari ücret yani iki bin sekiz yüz yirmi altı lira olarak belirlenmelidir. Turizm sektöründe askıda çalışanların kısa çalışma ödeneğinden yararlandırılması sağlanmalıdır. İşten çıkarma yasaklarında tüm istisnalar ortadan kaldırılmalı, Kod yirmi dokuzdan işçi çıkarmalar yasaklanmalıdır. Tam kapanma sürecinde, sürecinden muaf tutulan, zorunlu hizmet ve üretimin devam ettiği tüm iş yerlerinde çalışanlara öncelikli aşı hakkı tanınmalıdır. on bir Kasım iki bin yirmi tarihli yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanunla otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihine kadar olan vergiler, vergi cezaları, gecikme faizleri, gecikme zamları, prim borçları ile belediye ve özel idarelerin alacaklarının yapılandırma kapsamı otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar olan tüm bu borçlar için genişletilmelidir. Kapsama giren yeni borçlar iki ay arayla on sekiz eşit taksitte ödenecek şekilde yeniden yapılandırılmalıdır. Kanun kapsamında borçlarını yapılandırmış fakat taksitlerini zamanında ödeyemediği için yapılandırma hakkını kaybetmiş olan mükelleflere ödeyemediği taksitler için yeni bir fırsat ödeme zamanı tanınarak yapılandırmanın devamı sürmesi sağlanmalıdır. Pandemi nedeniyle kapanan işletmelerin iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayında verilmesi ve ödenmesi gereken K D V, muhtasar, sosyal güvenlik primleri ve diğer veriler, vergilerle ilgili beyanname verme ve ödeme süreleri faiz ve gecikme zammı alınmaksızın bir ay uzatılmalıdır. Tam kapatma döneminde işletmelerin doğalgaz, elektrik, su ve internet borçlarının bir ay ertelenmesi sağlanmalıdır. Pandemi önlemleri kapsamında kapanan işletmelerden iki bin yirmi bir yılı Nisan ve Mayıs ayları için belediyeler tarafından alınan katı atık bedeli alınmamalıdır. Zincir marketlerin hızlı tüketim malları dışında ürün satışı yapmaları tam kapanma döneminde sınırlandırılmalı ve ya ta, e, sınırlandırılmalı ya da diğer esnafların da belli sürelerde satış yapmaları sağlanmalıdır.
Bu zincir marketlerin bu dönemde bahsettiğimiz zorunlu ürünler dışındaki malları satmasını engellemek için bu malların olduğu reyonlara koruyucu bantlar diğer, diğer reyonlarda olduğu gibi mutlaka çekilmelidir. Esnafın vergi borçları ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim borçları faizsiz olarak ertelenmelidir. Esnaftan Sosyal Güvenlik Kurumu primlerini ödeyemeyenlerin hastanelerden almakta oldukları sağlık hizmetlerinden eksiksiz yararlanmaları sağlanmalıdır. Esnafın bankalara olan ve Mayıs ayına denk gelen kredi borçlarının ve kredi kartlarının ödemesi faizsiz olarak bir ay ötelenmelidir. Kira stopajları kaldırılmalıdır. Nakliyeci esnafı pandemi sonuna kadar motorlu taşıtlar vergisinden muaf tutulmalıdır. Kapanma süreci boyunca çalışmayan nakliyeci esnafı zorunlu araç trafik muayenesinden muaf tutulmalıdır. Özellikle okul servis araçları kullanılmadığı için zorunlu trafik sigortaları pandemi sürecinde dondurulmalıdır. Servis, servis araçları salgın tedbirleri nedeniyle bir buçuk yıldır çalışmamaktadır. Bu araçlar için bir Temmuz'da dolacak on iki yaş sınır kuralı salgın bitinceye kadar ertelenmelidir. Yazlıklarda yaz sezonuna yetişmesi gereken inşaatların yapımı için verilen son tarih on beş Haziran'dır. İnşaatların bu kapanma döneminde malzeme tedarikinde yaşanacak sıkıntıları da göz önüne alınarak bu yasak otuz Haziran'a kadar uzatılmalıdır. Tam kapanma döneminde kullanılmayacak otoyol, köprü ve yolcu gelir garantisi verilen havalimanlarında Nisan, Mayıs ve Haziran ayları için ödenecek garantiler, bütçeden ödenecek garantiler, o dolar ve avro karşılığı garantiler, mücbir sebep ileri sürülerek sözleşme döneminin sonuna ertelenmelidir. Bundan sağlanacak imkanlar tam kapanma döneminde verilecek desteklerin finansmanında kullanılmalıdır. Devlet kimsesizlerin kimsesidir ve devlet bugünler için vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu tüm bu tedbirleri alacak imkana da kaynağa da sahiptir. Yeter ki hükümette bunları yapma iradesi ve ülkenin kaynaklarını halk için kullanma tercihi olsun. Yandaş için değil. Bu arada dün akşam apar topar hiçbir istişare yapılmadan bazı kararlar bir önergeyle torba yasaya eklenerek, özellikle eklenerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkarıldı. Önerge bu. Önergenin altında AK Parti Grup Başkan Vekili ve AK Parti milletvekillerinin imzası var. Yani meclis tutanaklarından çıkardık. Burada AK Parti'nin vermiş olduğu önerge. Biz bu hafta Salı günü aslında otuz Nisan ve otuz bir Mayıs tarihleri arasında icra takiplerinin durdurulması için bir yasa teklifi vermiştik.
Bizim teklifimizde çeklerle ilgili falan bir düzenleme yoktu. Dün gece yarısı gelen önergeyle icra takibini durduran bir düzenleme yapıldı. Doğru bir karardı. Ama önergeye eklenen çeklerle ilgili düzenlemenin ne önünün ne arkasının iyi düşünülmeden yapıldığı daha sabaha görüldü. Çeklerin yazılmasını engellemek için çeklerin bankalara ibrazı bir Haziran sonrasına ertelendi. İyi de çekleri tahsil edemeyen işletmeler çalışanlarının maaşını nasıl ödeyecek? Kredi ana para ve faizlerini nasıl ödeyecek? Kirasını nasıl ödeyecek? Koskoca bir ödeme zinciri ve ekonomi alt üst olma riskiyle sabah karşı karşıya geldi. Şimdi bankada karşılığı varsa çekin, bunların ibrazını engellemenin mantığı ne? Hem çeklerin yazılmasını hem de ödeme zincirinin dağılmasını engellemek için kamu bankaları üzerinden bir reeskont sistemi oluşturmak mümkündü. Bunlar hiç düşünülmemiş. Niye düşünülmemiş? Çünkü koskoca Türkiye Cumhuriyeti devlet aklıyla değil, troll aklıyla yönetiliyor. İstişareyle değil, tek bir kişinin aklıyla yönetiliyor. O akılda ne ülkenin ne de piyasanın gerçeklerinin farkında değil. Her şeyi ben bilirim zannediyor ama farkında değil. Ülke yönetilmiyor. Şimdi tepkiler yükselince Ticaret Bakanlığı bir açıklama yaparak durumu toparlamaya çalışıyor. İşte bu beceriksizler yüzünden son yıllarda tüm ülke çok hırpalandı. Küresel salgında milletimizin ızdır, küresel salgın da milletimizin ızdırabını katladı. Son iki yılda iki milyona yakın yurttaşımız çalıştığı işini kaybetti. İşsizlerimizin sayısı on milyonu aştı. Yine son iki yılda mutlak yoksulluk sınırının altında yaşayan yurttaşlarımızın sayısı üç milyon iki yüz otuz iki bin kişi. Tekrar ediyorum, üç milyon iki yüz otuz iki bin kişi artarak on milyon yüz yetmiş bir bine çıktı. İşsizlik ve yoksulluk giderek katılaşıyor. Türkiye giderek kan kaybediyor. Bu kan kaybını durdurmak şart. Bunun için devletin tüm imkanları en etkin şekilde milletimiz için kullanılmak zorundadır. Esnafımızı, işsizimizi, işçimizi, işletmelerimizi ayakta tutamazsak, salgından sonra dünyada karşımıza çıkacak yeni fırsat pencerelerini nasıl hakkıyla kullanabileceğiz? Onun için gelin, önerdiğimiz bu tedbirleri uygulamaya koyun. Esnafımızı, KOBİ'lerimizi, çiftçimizi, milletimizi daha fazla zayıf düşürmeyin. Bunu uygulamaya koyamıyorsanız da milletimizin ufkunu daha fazla karartmayın. Getirin sandığı milletin önüne koyun, emaneti sahibine verin. Sözlerimi tamamlamadan önce bir hususun daha altını çizmek istiyorum. Aslında iş bilmezliğin bir başka örneği, Emekliye verilecek bayram ikramiyesinin Erdoğan tarafından bin liradan bin yüz liraya çıkarılmasıyla ilgili süreç. Ne dedi Erdoğan? İşi çabuk yapmak için kararname çıkaracağız dedi. Aslında kanunla çıkarılmış bir düzenleme kararnameyle düzenlenemez. Bunu bilmesi lazım. Herhalde bu kendilerine söylendi. Emekli ikramiyesine ilişkin düzenlemeyi de yine o biraz önce bahsettiğim aslında ağırlıklı olarak akaryakıt kaçakçılığını engellemek için getirilen torba yasasının, torba yasanın arkasına iliştiriverdiler. Allah aşkına devlet böyle mi yönetilir? Kanun nasıl çıkarılır? Nasıl yazılır? Ne için kararname çıkarılır? Bunları dahi bilmiyorlar. Aslında biz dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi vermiştik. Çünkü biz biliyoruz bu işin nasıl yapılacağını. Ama bizim verdiğimiz bayramda emeklilerimizin bin beş yüz lira ikramiye verilmesine yönelik kanun teklifimiz AK Parti ve M H P milletvekillerinin oylarıyla dün akşam reddedildi. bin yüz lira verildi emekliye. Ya bin beş yüz lira bayram ikramiyesi lütuf değil. Emeklinin hakkı. iki bin on sekizin Mayıs ayından bu yana Türkiye'de gerçekleşen enflasyon yüzde elli. E siz bin lira bayram ikramiyesini ne zaman vermişsiniz? O da bizim zorumuzla. iki bin on sekizde. E peki enflasyona göre bu ikramiyeyi niye arttırmadınız? Niye telafi etmediniz enflasyonu? Şimdi ikramiyeye vere vere yüz lira, yani yüzde on zam veriyorsunuz. Bu da yine bizim zorlamamızla. Peki ben soruyorum, geriye kalan dört yüz lira nerede? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye sorduk, cevap vermediniz. Bari emeklinin dört yüz lirası nerede onu söyleyin. Cevap verirler mi? Hiç sanmıyorum. Onlar cevap vermezse milletimiz de onlara cevabını sandıkta verir. Bitirmeden önce Rize İkizdere'de bir doğa katliamı yaşanıyor. Köylü dağına taşına sahip çıkmaya çalışıyor. Milletvekillerimiz orada halkla beraber nöbet tutmaya devam ediyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Rize İkizderelilerin haklı taleplerinin yanındayız. Milletimiz herkesin ne yaptığını görüyor. Notunu veriyor. Üç günde ard arda, üç günde art arda kaos yaratarak kapanma kararı alan, yani doğru düzgün bu süreci bile planlayamayan, bu süreci yönetemeyen bu hükümete sandık önüne geldiğinde de elini, elini korkak alıştırmayacak, vereceği oylarla okkalı bir tokadı suratlarına nakşedecek. Bu iş bilmezleri evlerine gönderecek. Benim diyeceklerim bu kadar. Varsa şimdi sorularınızı alayım.
Efendim, bize yönlendirilen sorular oldu. İzninizle onları ileteceğim. İlk olarak Fox T V'nin sorusu. Ruhsar Pekcan hakkında bakanlık koltuğuna oturmadan önce Gümrükler Genel Müdürlüğü'nün tüm bölge ve gümrük müdürlüklerine Emine Erdoğan'ın ismini kullanarak vergisiz eşya ithalatı yapmaya çalıştığına ilişkin uyarı yazısı gittiği iddiası var. Bu konuda henüz bir yalanlama gelmedi. Bu uyarıdan iki yıl sonra Ruhsar Pekcan bakanlık koltuğuna oturdu ve kendi şirketinden kendi bakanlığına dezenfektan satışı yaptığı ortaya çıktı. O uyarıyı ve bugünkü tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şunu açık söyleyeyim. Yani devleti özel sektör gibi yöneteceğiz diyerek iş başına gelenlerin yaptıklarını görüyoruz. Bu bana şu fıkrayı hatırlatıyor. Kümese bekçi arıyorlarmış. Mülakat yapmışlar yapmışlar, en son tilkiyi beğenmişler. Tilkiye demişler ki ne maaş istersin? Tilki gülmekten cevap veremiyormuş. Ne verirseniz verin demiş. Bu iş öyle. Yani kediye ciğer emanet etmek gibi bir şey. Demek özel sektör mantığıyla ülkeyi yönetmekten anladıkları bu. Kendilerine çalışan bakanlar. Evet.
Fox T V ve Habertürk ortak sorusu. Emniyet Genel Müdürlüğü toplumsal olaylarda vatandaşların cep telefonuyla çekim yapmasını yasaklayan bir genelge yayınladı. Bu ne anlama geliyor sizce?
E bu artık otoriterleşmenin daniskasıdır. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir yasak yoktur. Ne demek telefonla e, olan biteni çekemezsin? İstediklerini yapacaklar, istedikleri gibi zorbalık yapacaklar, milletin dizleriyle başlarına basacaklar ama millet bunun fotoğraf, bunun filmini cep telefonlarıyla çekemeyecek. Böyle bir şey olur mu?
A T V A Haber ortak sorusu. H D P pazartesi günü sarf ettiğiniz sözlere anti-emperyalist olmayı sizden öğrenecek değiliz, haddinizi bilin yanıtını verdi. Sizin bir değerlendirmeniz olur mu?
Biz sözlerimizin arkasındayız. Bize emperyalistlerin ağababaları bizim partimize hadmat bildiremedi. Geçsinler bunları.
Son olarak Habertürk'ün sorusu. Alkol satışı ile ilgili bakanlık yasak diyor ancak tekel bayileri satacağız diyor. Ortada muğlak bir tablo var. Yorumunuz nedir?
E burada çok ciddi bir hukuksuzluk olduğu açık. Esnafı mağdur ediyorlar. Yani herhangi bir e, hukuki gerekçe olmadan esnafı mağdur etmeye kalkan bir hükümetle karşı karşıyayız. Her alanda böyle.
Türkiye bir hukuk devleti ise elinizde bu kararı neye dayanarak aldığınızın mesnedi olmak zorunda. Hukuk devletinde mesnedi kanunlarda olmayan hiçbir karar alamazsınız. Hukuk ne diyorsa o yerine getirilmelidir.